Adamın işi varmış, Ankara'ya gidiyormuş. Gitmiş, uçağa binmek için bilet kestirmiş. İçinden bir ses, sakın binme. Bu uçak kalkar kalkmaz düşecek. Adam biraz tırsmış ama iç sesine de güvenmiş. Binmemiş. Akşam olmuş, haberlerde o bineceği uçak düşmüş. Adam şükür etmiş, ya Rabbim teşekkür ederim demiş. Ama işi var, gidecek. Hemen ertesi gün gitmiş otobüs biletine almaya. Yine o iç sesi ona demiş ki sakın bu otobüse binme, frenleri patlayacak demiş. Adam gene tırsmış. Allah Allah demiş, bu nedir ya durmadan bana böyle. Binmemiş, hakikaten otobüs kalkmış, 1-2 saat sonra otobüsün frenleri patlamış. Otobüste bir tane canlı yok. Hepsi ölmüş. Adam bu sefer mecbur gidecek Ankara'ya. Nasıl gidecek? Tren garına gitmiş bilet almaya. Adam tam bileti alırken iç sesi demiş ki sakın binme. Bak demiş, bu tren raydan çıkacak. Adam gene iç sesini dinlemiş. Tren raydan çıkmış ve trendeki herkes ölmüş. Allah Allah, çok sinirlenmiş, çok öfkelenmiş. Demiş. Sen kimsin ya demiş. Sen kimsin? Beni sürekli böyle şey yapıyorsun. Kimsin? O da demiş ki ben senin iyilik meleğinim. Allah seni kahretsin demiş. Madem sen benim iyilik meleğimdin, ben evlenirken sen nerelerdeydin?